İsviçre Alevi Kadınlar Birliği Genel Kurulu Sonuç Bildirgesi. Tarih yirmi dört sıfır beş yirmi beş. Yer Solothurn. İsviçre Alevi Kadınlar Birliği olarak gerçekleştirdiğimiz genel kurul toplantısında kadınların toplumsal, kültürel ve inançsal yaşamlarına karşı karşıya kaldığı bütün eşitsizlikleri, şiddet biçimlerini ve direniş olanak, olanaklarını ele aldık. Kadınların sesi olma sorumluluğumuzla sadece kendi toplumumuzun değil, dünyanın dört bir yanında kadınların maruz kaldığı baskı, şiddet ve katliamlara karşı söz söyleme görevimizi bir kez daha hatırlatıyoruz. Suriye'de yaşanan kadın katliamlarına karşı sessiz kalmıyoruz. Suriye'de süregelen savaş ve çatışmalarda, çatışma ortamlarında kadınlar sistematik olarak hedef alınmakta, cinsel şiddete uğramakta, kaçırılmakta ve yaşam hakları ellerinden alınmaktadır. Son aylarda özellikle Kürt, Ezidi, Arap ve Alevi inancına mensup kadınların maruz kaldığı katliamlar insanlık onurunu derinden yaralamaktadır. Kadın bedeni üzerinden yürütülen bu savaş politikalarının en güçlü biçimde kınıyor, uluslararası toplum sessizliğini ise utanç verici buluyoruz. Bizler Alevi öğretisinin temel ilkeleri olan eşitlik, adalet, barış ve rızalık ekseninde Suriye'de ve dünyanın dört bir yanında kadınlara yönelik her türlü şiddeti lanetliyoruz. Katledilen, kaçırılan, susturulmak istenen tüm kadınların sesi olmaya devam edeceğimizi ilan ediyoruz. Uluslararası insan hakları kuruluşlarını ve kadın örgütlerini daha kararlı tavır almaya çağırıyoruz. Göç yollarından kaybolan, zorla evlendirilen ve şiddete uğrayan kadınların korunması için somut adımlar atılması gerektiğini vurguluyoruz. Alevi kadın, Alevi kadınların birliğiyle daha güçlü bir gelecek, toplumumuzda kadınlar, kadınların özne olarak varlık gösterilmesi, inancımızın ve kültürümüzün sürekliliği açısından vazgeçilmezdir. Genel kurulumuzda kadınların eşit temsiliyeti, genç kuşakların güçlendirilmesi, Alevi örgüt öğretisinin kadın haklarıyla bağının görünür kılınması ve uluslararası dayanışmanın güçlendirilmesi yönünde kararlar aldık. İnancımıza, yolumuza, kültürümüze ve her bir kadının yaşam hakkına sahip çıkıyoruz. Bu yolda tarih boyunca direnen kadınlarımızın mirasını onurla taşıyacağız. Kadın yaşamdır. Kadımı, kad, yaşamı savunuyoruz aşk ile. İsviçre Alevi Kadınlar Birliği.